Atabilir misin baba? Kar giriyor.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar.
Simav'dayız.
Evet.
Karlar arasında kaldık burada.
Arkadaşlar kartopu geliyor.
Güzel bir yermiş. Ama soğuk <laughs> ve karlı.
Yok. Sen de onu sonra bir. Allah. Bu kadar da dur.
Hadi bin. Hadi sen de bin. Sen de dur dur düşer bir de.
Dur.
El sallayın.
Ne eğlenceli. Oh.
Duru. Evet arkadaşlar. Şimdi Kütahya'da bir yeğenim var benim. Bizi kaplıcayı sevdiğimizi biliyor. Eşim daha doğrusu daha çok seviyor. Buraya bir ay önceden rezervasyon yaptırdık. Simav Eynel kaplıcaları. Belediyenin tesisleri. Buraya işte günümüz geldi. Geldik fakat kara kaldık. Burası biraz soğuk. Evler de soğuk. Kaplıca olmasına rağmen biraz keyifsiz geçiyor. Kabus gibi kaplıca tatili oldu. Ama değişik. Duru. Böyle evler var. Apart otel tarzında. Evin içinde büyük havuzlar var. Yalak diyorum ben. Yalaklarda havuza gireceğiz. Kaplıca suyuyla. Ama hiç hoşumuza gitmedi. Biraz soğuk. Dediğim gibi. Buradalar. Evler daha doğrusu. Şöyle göstereyim sizlere. <laughs>
Baba, bak çantanın içine kar girecek.
Efendim. Olsun. Dur keyfinden, halinden çok memnun değil mi Duru'cum?
Yoruldum.
Keyfi yerinde. Karla oynamayı çok istiyordu. Burada karada, burada kara denk geldik. Dur göremiyorum ben seni ya.
Ne?
Neredesin?
<laughs> Heh. Arkadaşım nereye gitti? Huh. Yoruldum.
Oh, kelim üşüdü.
Ne? Burada market var. Aa! Aa gördüm. Aa. Gördüm. Aa. Gördüm. Oo.
Tesislerin içinde market de varmış. Burada bir iki tane market varmış. Burası kap, tamamen kaplıca tesisleri. Burada birçok hastalığa giriyormuş bu kaplıca arkadaşlar. Ben şimdi şuradan diğer tarafı göstereyim size. Duru. Duru. Ciddi bir kar var burada. Arkadaşlar muhtemelen yarın bizim çıkış yapmamız lazım buradan. Bakalım nasıl çıkacağız. Kütahya'ya gideceğiz. Oradan da evimize Bursa'ya döneceğiz.
Burada.
<laughs> Kaç kaç kaç. <laughs> Mina. Ne haber Mina?
Yoruldum. Hadi babama yetişeceğim. Nasıl? Niye? Yoruldum. <laughs> Böyle geldi. Yoruldun mu? Ama bak. Oo, uzun ayaklarım var. Ne kadar bak. Çok uzun ayaklarım var. Benim de bak. Aa, burası.
Burası küçük hamammış. Bugün erkeklere. Bir gün kadınlara, bir gün erkeklere. Büyük bir hamamı daha varmış ama. Küçük hamamdı değil mi?
Aha.
Küçük hamamı gördük. Bir de büyük hamam varmış ama şu an tadilatta.
Nereye gel?
Gelin, otobüs de geldi.
Otobüs çek şeyi bak. Tarihi eser.
Eynal, Eynal kaplıcaları. <laughs> Duru.
Baba bak alsan.
Duru.
Bakamıyorum arkadaşlar, gözüme kar giriyor. Baktım.
Baktı.
Yalan
Ya ne yapıyorsun?
Daire yapacağız şimdi. Baba kardan adam yapacağız ya şimdi, o zaman da çekersin. Tamam.
Kardan adam mı yapacağız?
Evet. Zeytinleri onun için aldık ya zaten. Yemek için mi aldık?
Evet, zeytin mi aldınız? Zeytin mi aldınız?
Evet.
Evet.
Babamın elinde.
Ha.
Siyah zeytin. Ben bize bir tane deniz topu alır mısın? Oynamak için. Evet.
Küçük yalakta toplu oynanır mı?
Oynadı.
Mina.
O küçük ayakları büyük yalan. Bizim yalağa gidiyor. Kaydan.
Müthiş kar var arkadaşlar. Biz kaldık burada.
Baba, YouTube.
Gelin kenara gelin.
Sen YouTube.
Buraya buraya aşağıdan.
Temizlik var.
Baba bu kar makine. Kardeşim de niye bakıyor?
Simav Belediyesi çalışıyormuş. Oo, iyi de oturdu. Ama buradan belediyedeki arkadaşlara sesleniyoruz.
Ayakkabılarını çizmişler.
Sesimi duyarlarsa
Mine'yi bekleyin.
tesislere biraz daha temizlik yönünden ağırlık verebilirler. Biraz ilgisizlik var.
Ben sana atmayacağım bunu, babama atacağım.
Güzel tesis yapmışlar ama bu işlerde devamlılık esastır arkadaşlar.
Koşsana. Şey gibi. Bu burası ne? Havuz mu?
Hayır.
Dün akşam geldik ya.
He.
Rezervasyon yaptırdığımız ya.
Akşam gördüm de oralar öyle değildi.
Bak kapatıyorum, oynayın.
Evet, size odayı da göstereyim.
Oynayın tamam.
Kaldığımız apart.
Birazdan ısınacak. Neden?
Şimdi burası
O zaman soğuk olur ama burası sıcak olacak şimdi.
böyle.
Hadi al.
Arkadaşlar.
Tamam tamam.
Tamam, açık kalıyor, tamam.
Dur tamam, terlik koyayım da kapanmasın.
Şöyle odalar var.
Tamam iyi mi Duru?
Burası mutfak.
Tamam hadi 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 dalın dalın. Dalın.
Bir daha oraya görüyorum. Ben de.
Isındın mı biraz?
Burası girişimiz.
Bizim meyve sularımızı versin. Ben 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 içmeyeceğim.
Tamam, ben vereceğim. Ben veriyorum. Montları atıyorsun.
Ya dur, suyu boşaltayım. Aşırı güzel.
Burası yatak odası.
Baba. Ya ne? Burayı tuvalete girmem lazım. Bir tane kapıyı kapatın.
Türk kahvesini içeceğim Mehmet, Nescafe.
Olur mu?
Ben Nescafe aldıydım oradan.
Tamam, ben
Sen
Getir, getirsinler.
alacağım, geleceğim şimdi.
ne alacaksın?
Burası da yalak.
Ben aldım geldim.
Beni göster.
Yalak yalak. <laughs> Bu da Duru. <laughs> Ama
Sonra bak burayı yap, alışıyorsun. İlk başta soğuk geliyor, sonra alışıyorsun yavaş yavaş. Bak birden gir, birden gir. Hiçbir şey olmuyor.
Hayır, istemiyorum.
Böyle mi duracağım şimdi üstüne şimdi?
Hani şampuanlar nerede?
Burada burada.
Hadi yavaş yavaş.
Ver şampuanını da.
ama arkadaşlar evet.
Bak böyle. Yavaş yavaş yavaş. Sonra değil mi?
Buradan biraz kabus gibi oldu.
Ver Münevver abla.
Yani memnun değiliz, biraz şey bakımsız.
Pek hoşumuza gitmedi. Belediyenin yetkililerine sesleniyoruz. Buraya daha iyi şartlarda insanlara hizmet verebilirler burada. İlgilenirlerse seviniriz. Arkadaşlar görüşürüz. Kabus gibi tatilden hoşça kalın.
Ben de geliyorum şimdi.